Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli şekerpare yapacağım. Ramazan sofralarınızı güzel bir tatlıyla şenlendireceğim. Yapılışı kolay, lezzeti olay bir tatlı. Şimdi tatlımın yapılışına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle şerbetini yapıyoruz. Malzemelerimiz üç buçuk su bardağı şekerini ilave ediyorum tencereme. üç buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Birebir olacak. Bir küçük limon parçası ilave ediyorum içine. Kaynadıktan beş dakika sonra altını kapatıyoruz. Tatlımın hamuruna geçiyorum. iki yüz gram margarin, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yumurtanın beyazı, bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı tahin, bir su bardağına yakın pudra şekeri, bir paket vanilya. Yoğurmaya başlıyoruz. Margarin eriyinceye kadar yoğuruyoruz. Bir su bardağı irmik ilave ediyoruz. Şimdi ununu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş yoğuruyoruz. Bir paket kabartma tozu. Toplam üç su bardağı un kullanıyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Tatlımı iki farklı şekilde yapıyorum. Birincisi yassı bir şekilde yapıyorum. Diğerinde yuvarlak yapacağım. Bu büyüklükte yeterli.
Yaptıkça tepsimize diziyoruz. Yuvarlak şekli yapıyorum. Böyle bu büyüklükte yapıyorum. Ölçümden toplam bir tepsi oldu. Şimdi ayırdığım yumurtanın sarısını sürüyorum. Tatlımın üzerine çatalla şekil veriyorum. Yuvarlak olan tatlımı da fındıkla süslüyorum. Hazır. Şimdi fırına gitmeyi bekliyor. Fırında yüz yetmiş derecede pişecek. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde birbirine kavuşturuyoruz. Yaklaşık dört saat sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun. Evet, sunumum bu şekilde. Gördüğünüz gibi şerbetini güzel bir şekilde içmiş. İçine kadar güzel gözüküyor. Bu tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Marifet bizde, izlemek sizde, güzel günler hep birlikte. Hoşça kalın.